Bölgenin havasından mıdır suyundan mıdır bilinmez ama vampir hikayeleri genellikle Romenlerden çıkmıştır. Birçok filme konu olan Kont Dracula'yı bilmeyeniniz yoktur. İşte bu yaratık Kont Dracula ve bilinen tüm vampirlerin atasıdır. Efsaneye göre ölümün ötesine geçmiş bu yaratık geceleri mezarından çıkarak yaşayan insanların kanını içmektedir. Dünyaya geri dönme amacı bulunan yaratık, görünmezlik ve hayvan şeklinde bürünebilme gibi yetenekler geliştirmiştir. Bu hikaye yayılmaya başladığı dönemde halkta büyük bir korkuya sebep olmuş, bölgedeki birçok mezar halk tarafından tahrip edilmiştir. Türkçe'de Yek olarak bilinen Baba Yaga, insanoğlunu yoldan çıkarmayı kendisine amaç edinmiş, kötülüğün vücut bulmuş halidir. Türk Altay inancına göre dünyamızın karanlık tarafını temsil eden, kısa boylu ve güçlü bir yaratık şeklinde tasvir edilir. Yerin altında Yaka isimli kötü bir ruh ile birlikte yaşar. Bulgar kültüründe ise Baba Yaga bir cadı figürüdür. Süpürgesiyle köylerin etrafından uçarak gözüne kestirdiği küçük çocukları kaçırır. Tavuk ayağına benzer, dört ayak üzerinde duran bir kulübeye götürür. Kadın başına sahip büyük bir kuş olarak tasvir edilen Gamayun, Slavlara göre doğuda, cennete benzeyen uzak bir adada yaşamaktadır. Dünya üzerindeki tüm bilgilere sahip olduğu düşünülen bu yaratık, bilgeliğin sembolü olarak bilinmektedir. Kore mitolojisine ait olan bu güzel kadın, düşmanları tarafından bir tilkiyle birlikte bir resme hapsedilmiştir. Resimden kurtulabilmesi için birinin bu resmi bulup tilkiye 9 kuyruk çizmesi gerekiyor. Fakat işler bununla da bitmiyor. Resimden kurtulduktan sonra henüz insan formuna geçmemiş Kameo'nun yeniden insan olabilmesi için 100 insanın ciğerini yemesi gerekiyor. Beyaz kadınlar olarak bilinen bu yaratıklar için dünyadan ayrılamamış ruhlar diyebiliriz. Köprü başlarında görülen bu kadınlar köprüyü geçmek isteyen genç erkekleri en güzel yüzlerini göstererek dansa davet ederler. Dans etmeyi kabul eden erkekler karşıya geçebilirken kendilerini reddeden erkekleri köprüden aşağıya atarlar. Chupacabra diğerlerine göre daha genç olan efsanevi bir yaratık. İlk kez 1900'lü yıllarda Porto Rico'da görüldüğü iddia edilen yaratık, keçi, tavşan ve köpek gibi evcil hayvanların kanını emerek yaşamını sürdürmektedir. Amerika'daki iddialara göre tüysüz bir köpeğe benzeyen yaratık, Porto Riko'lulara göre ise iki ayakları üzerinde durabilen korkunç bir görünüme sahiptir. İsminden de anlaşılabileceği gibi bu yaratığın en büyük özelliği ölümsüzlüğüdür. Fakat tam anlamıyla ölümsüz sayılmaz. Onu öldürebilmenin tek yolu ruhunu yok etmektir. Fakat ruhunu bir iğnenin içine hapsederek kimsenin gitmeye cesaret edemediği, birbirinden ölümcül yaratıkların yaşadığı büyük bir adada bir ağaç bulmuş ve iğneyi o ağacın altına gömmüştür. Dybbuk için iblisin Yahudi versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiye kadar tarif edilen en kötü şeytanın ta kendisidir. Ölümsüz olan bu yaratık, iyi ve güzel insanların ruhlarını ele geçirerek yaşamını sürdürür. Gittiği her yere yıkım ve kargaşa getirdiğine inanılır.